Seçim kampanyası adil, eşit bir yarış çerçevesine geçmedi. Demokratik bir seçim gerçekleşti ve demokratik bir yarış yaptık diyecek durumda değilim. Bütün haksızlıklara, adaletsizliklere, hukuksuzluklara rağmen biz Türkiye'de umudu büyütmeye, barış sevdasını büyütmeye, kardeşlik duygularını büyütmeye çalıştık. Her şeyden önce daha sandıklar açılmadan bunu başardığımıza ve kazandığımıza inanıyorum. Bugün herkesin sandık başında olmasını yürekten temenni ediyorum. Çünkü bugün elimizdeki zarfları biz kendimiz için sandığa atmıyoruz. Çocuklarımız, torunlarımız için, özgür geleceğimiz için sandığa atacağız. Sandıktan yarınlarımız çıkacak. Bugünü sadece bugünü ilgilendiren sonuçlar olmayacak. Her şeye rağmen, bütün olumsuzluklara rağmen biz başaracağımıza, yani hep birlikte özgür yarınları yaratacağımıza inanıyoruz. Bu ülkenin çok güçlü bir demokrasi dinamiği var. Biz o demokrasi dinamiğine güvenerek seçimlere girdik. Kampanyamızı da bunun üzerine inşa ettik. Hiç kimsenin ötekileştirilmediği, kendini yabancı hissetmediği, ikinci sınıf yurttaş hissetmediği bir yeni anayasaya vesile olsun diyorum seçimler. Hepimize bir kez daha hayırlı uğurlu olsun. Buradan bütün sandık görevlilerine, sandık gözlemcilerine de özellikle rica ediyorum. Bu oylar bin bir emekle sandığa atılıyor. Bunu korumak için bütün parti yetkilileri, görevlileri, müşahitleri son derece dikkatli, duyarlı davransınlar. Sandığa ne girmişse o çıksın istiyoruz. Sandığa hangi zarf atılmışsa o yansısın istiyoruz. Biz de resmi sonuçlar kesinleşinceye kadar arkadaşlarımızla birlikte görev başında olacağız.